Arkadaşlar, sizlerle birlikte büyük oyun oynayacağız Fang'le birlikte. Hemen gidiyorum. Herkes hemen geldi yani. Oo, aldım ki. Ay, internet gitti. Tamam. Hadi gelin. Bir yaklaşmayı deneyin. Mike. Mike ne yapıyorsun be? Hiç ölmem ki ben bunlarla. Bittin oğlum sen Edgar. Mike'la çok sıkıntı. Edgar atla. Aga be, size üzüldüm be şimdi. Ağlama Edgar, ağlama ağlama. Yok, ölürsem adam değilim be. Ne oldu? Hayırdır? Ne oldu? Öyle boşa yenilmem. Aha, sen de güçlüydün. Aga be, üzüldüm şimdi adamlara. Bir büyük kutu. 27. 27 yazınca bir an heyecanlandım. Tamam. Evet, diğerine giriyorum ama bu sefer büyük boss olacağım ya sanmıyorum aynen. Hadi be, Rico'yu alırız. Oh be, küçük olmak varmış ha. Rico da sağlam vuruyor şimdi. Hayır, ulti. Uf. Ultisi çok kötü.
Ultisi çok sağlam oluyordu. Evet. Küçük olmak varmış ama. Yani burada da malın ultisi boşa gitti. Adam. Ölürüm. Bırak. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Hadi, hadi vur. Hadi. Öldüm. Yok artık alamazsak adam değiliz. Aynen aldık, aldık. Neyse çok güzel. Mortis öldürdü ama ben onun bir şey yaptığını sanmıyorum. Tamam, biz bu boss tamamlarız ki. Öyle 140 tane daha gelsin. Hadi inşallah bunda boss olurum. Hadi. Yok. Oo, Edgar. Yaklaşmam ki ben. Bir anda korkuyorum yani. Şuradan. İnsana bir vuruyor. Kimse vuramadı be.
So gonna win everything.
Orada Allah'tan biraz canını aldım. Ha, belki alabiliriz. Ya bizim kolun ultisi boşa gitti. Ama var ya 52 yaptık ha, güzel. Kaçma lan. Aa şurada. Bence alamadık. Ama belki bilmem alabiliriz. Her ihtimal. Aslında ultimi atarım ama canım çok az. Hayır lan.
Hadi gel, hadi gel. Aha öldürdüm. Kötü oynadı. Ha 140 beleşten geliyor ne güzel. Tamamlarız ki. Aha gene. Aha bizim adamlar. O iki tane şey çok güzel. Biraz sıkıntı çıkabilir belki. Onlar biz kıracağız sen öyle mi? Tam bizim şeyle öldü. Üf, herkes öldü be. Koşun koşun koşun. Bizim şeyle bir daha öldü doldurdu. Atlama. 45'e indi. Şurada mısın? <laughs> 17 17 alırız ki. Bir iki tanesini belki ben alırım. Bak. Çık lan. Tamam. <laughs> Şimdi yaklaşabiliriz. Oo bizim şeyle aldı. Ha, sonuncu maça giriyoruz. Hadi ya. Bunu da bana ver. Ya 98 mi ya? Hadi bak bunu bana ver. Adam. Karşımızdakiler kimdi? Niye hep bana sıkıntı çıkaracaklar geliyor acaba? Hadi biraz oh çekiyorum. Bunların primosu hareket etmiyor. Aa! Allah, şimdi primo da hareket ediyor. Hadi oğlum sen.
Acaba yüzde kaç canım? Tövbe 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 tövbe. Ben şöyle bir %70 küsür vardır. Thanks. Şu Primo'yu sevdim. Seni sevdim. Oğlum bir oynamayın benimle ya. Oğlum böyle kaçarak oynayamam ki. Kaç. Oğlum bir zıplatma, bir zıplatma, bir dur be. Aksi öldü. Bir durun be, bir zıplatma. Hala zıplatmaya çalışıyor. 140. Bitti mi? Bir dakika açacağım. Aa bitmiş. Ha bitirdik be. Tamam. Anga. Bir tane de Edgar'la şey gireceğim be. Savaş topuna. Oğlum. Savaş topuna bastım işte. Aga be. <laughs> Öldüremediler beni. Ne dediysen anlamadım ama neyse. Edgar'ımla max diyeceğim de. Yani kaleyi açtı adam. Yani boş ulti attı. Ya ama ya. Hayır hayır. Kalelerini aç. Kale kale kale. Adam anladı beni. Acaba nereye atacağım?
Botlar o golü yedi. Hayır. Aksa basmayacağım ama basmak zorunda ediyor beni. Ulti yok ki, ulti yok ki, ulti yok ki. Hiçbir yere gidemem ki. Yeah adamım. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.